Neyse tamam. Karabük meselesi. Ya Karabük meselesini ben de şeyden öğrendim. Twitter'dan. Twitter'da Gamze Hanım adında bir gazetecinin, yok önce çocuklar yazdı abi gördün mü ettin mi diye. Allah Allah nedir bakayım? Ben şey Ali Bu-, Burak Hoca ile Space. Evet İremcim Space olacak. Sonradan tekrarı her zaman olduğu gibi ikinci kanalda yüklenecek. Geri dönelim konuya. Bu haberleri paylaştıktan sonra ne bu Karabük mevzusu diye. Aa böyle böyle. Neyse işte şeylerine baktım. Ee, Gamze Hanım'ın haberlerini diğer arkadaşların paylaştıklarına, itiraflar görmüşsünüzdür. Twitter kullanan herkes görmüştür zaten. Ve ben de hani paylaşım yapmaya başladım. Biraz espriyle. Yapmaz olaydım. Ben dalgasını falan geçtim biraz. Hani, e, biraz bir abart. Biliyorsunuz klasik Priv'den ben bazen böyle saçma sapan tweetler atıyorum kafam estiği gibi. Sonradan bana Karabüklü çocuklar yazmaya başladı. Orada şey, zurnanın şey, patladı orada da dananın kuyruğu koptu yer orası. Karabüklü çocuklar bana yazmaya başladı. Abi bak sen bunu böyle böyle paylaşıyorsun ama bu iş daha da beter. Sandığından daha da beter. Allah Allah anlat bakayım. Bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur, altı olur. Size yemin ediyorum yirmi kişiyle konuştum en az. yirmi kişi ve bizzat takipçim yani. Beni, beni biliyor, tanıyor falan böyle. Takipçim, yılların takipçisi. Abi bak bu gerçek. Ya oğlum olmaz o kadar. Vallahi gerçek. Yok yapma. Vallahi gerçek. <chuckles> Hadi ya vallahi gerçek. <chuckles> Yok ya vallahi gerçek. En sonunda bazı görüntülerle işte şeylerle, e, ikna oldum. Yani gördüğünüz mevzusu, Twitter'da gördüğünüz o olay, e, yüzde doksan beş bir şekilde gerçek. yüzde doksan beş bir şekilde gerçek. Onu söyleyeyim size. Twitter'da yazılan mevzular yüzde doksan beşlik bir şekilde gerçek. Evet. Yani şey değil. Yani normalde biliyorsunuz yani Twitter'ın abartması şu bu falan de, deriz ya. Hani bazen oluyor. Bu yüzde doksan beşlik bir şekilde az bile hani anlatılan daha az daha kötüymüş. Yani bayağı bizzat oradaki insanlara anlatıyor. Ya işin içinde çok mevzu var. Ya bir kere o öğrencilerin, o yabancı öğrencilerin oraya gelişi dolarla geliyor. Hepsi değil bu arada. Bazıları şey, aa bunlar fakir, bunlar bursla geliyor falan. Yani hepsi değil. Ama bir kısmı ve büyük bir kısmı dolarla parayı ödeyerek geliyor ve anladığım kadarıyla, e, şey derslere de girmiyorlar. Hani yet-, kayıt yapması yeterli, orada kalması yeterli.
Ardından da diplomasını alıyor. Yani bir nevi diploma satılıyor aslında baktığın zaman. Satılık bölümler aynen o şekilde. E, parasını ödüyor dolarla ve anladığım kadarıyla da bu işe ticarete çevirmiş e, belli bir işte rektör kliki var. Belli rektörler ve gruplar var Türkiye'nin bazı yerlerinde. E, bunlar para karşılığı bu dolar, dolar bazlı gelen yabancı öğrencilerden parayı alıyor karşılığında. Çünkü denklik işi daha kolay. Ha, tabii şimdi diyeceksiniz ya Avrupa'da biz o kadar uğraşıyoruz, denklik o kadar kolay değil ama bir Afrikalıya, bir Faslıya, bir Orta Doğu'da bilmem nereliye Avrupa'da Türk şeyiyle denklik almak, diplomasıyla denklik almak çok daha kolay. Evet, birincisi bu. İkincisi Alperen, evet doğru. Ee, bayağı misyonerlik yapıyor Hristiyan e, siyahi öğrenciler ve başka öğrenciler. Bayağı bildiğiniz misyonerlik yapılıyor. Ve aslında misyonerlik Türkiye'de yasak biliyorsunuz. Yasak yani. Buna rağmen yapıyorlar. E, tabii işin cinsel şeyi konuşuluyor. E, O kısımda biraz kadınlara yükleniliyor. Ama erkeklerin de hiç geri kalır yanı yok. Hatta daha fazla. Sorun da şurada. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte bizim üniversite biraz hani bayağı böyle bir gavatlık yaygınlaştı ya, böyle mezhebimiz çok genişledi ya bizim. Şey diyorlar şimdi işte bizim üniversitelerde de yapıyorlar, ne var bunda falan gibisinden. Ya asıl sıkıntı bak, bütün her şeyi geçtim, bütün bu olayları geçtim. elli bin tane faktör var. Bak politik, şu bu, ahlak falan, onlara hiç girmiyorum. elli bin faktör var. Ama bir faktör var ki hayati bir olay. Bildiğiniz cinsel hastalık sıkıntısı. Bildiğiniz cinsel hastalık sıkıntısı var. Karabük'ten yayılan. Ve adamlar e, bu cinsel hastalığı bulaştırdıktan sonra bu öğrenciler, bir tanesi yazmış, birkaç kişi daha yazdı bunu. Gidiyorlar şeydir. Bir tanesi yazmış ya, şeyi ikna ettim ben. Hemşireyi ikna ettim. Zar zor işte ailem duymasın falan diyor. Lan yavşak. E, sikeyim senin aileni ben. Senin ailen duymayacak diye sen şey mi, cinsel hastalık mı yayacaksın ülkede, böyle saçmalık olur mu? Beyefendilerin, hanım, be, beyefendilerin, hanımefendilerin aileleri duymasın diye yedikleri boku şey olmuş, aşı olmuşlar hastalığı kaptıktan sonra falan filan. Gördünüz o şeyleri zaten. İnanılır gibi değil ya. Birinci şey sorun bana sorarsanız eğer bu. Diğerleri tabii diğer kısımları konuşuruz, ayrı konular. İşte politik sebepleri bu ihvancıların e, emperyal olma hayalleri uğruna gavatlık yapmaları, bunlar hepsi ayrı konular. Bunları da konuşuruz da. İlk bana sorarsanız ilk asıl mevzu sağlık sorunu oğlum yani. Her şeyden önce sağlık sorunu. Ciddi bir sağlık sorunu var. Ve şey yazıyorlar işte öğrenci oldukları için anladığım kadarıyla oradaki işte hastanelerde sağlık görevlilerini falan yalvar yakar, işte ailem beni öldürür, şöyle yapar, böyle yapar diyerek konuyu kapattırıyorlar. Yani sisteme falan da geçmiyor anladığım kadarıyla. Bu da ayrı bir sıkıntı. Bana sorarsanız birinci sorun bu. Diğerleri hep peşinden gelen sorunlar.
Aa, Emirhan bak tamam sor, Allah'ını seviyorsan tamam sor. Kadir Mısıroğlu iki bin dörtte görüştü heyeti sor da. Şimdi sırası mı? <laughs> Şimdi bir şey anlatıyoruz, bir şey konuşuyoruz şurada. <laughs> Allah aşkına şimdi sırası mı? İzledim biliyorum. Birkaç kere de konuştuk yayınlarda o mevzuyu. Rand Corporation'ın yapmış olduğu şeyden bahsediyor. Türkiye'de İslamcılık raporundan bahsediyor. Kadir Mısıroğlu'nun ve başka diğer İslamcıların şeyini alıyorlar, fikirlerini alıyorlar. Yani Karabük olayları doğru arkadaşlar. Hani üzerine eklenecek, konuşulacak pek bir şey yok. Yani anlatıldığı gibi, oradaki insanların anlattığı gibi ve işte demin de söylediğim gibi işin içinde para, rant meselesi de var. Her yerde olduğu gibi yine. Rant meselesi de var. Bazı ihvancılar böyle yavaş yavaş deliklerinden kulağını çıkarmış şey diyorlar. Ee, işte emperyal şey olma güdüsü şey var ya, işte bunlar bizim işimizi görecek sonra burada yetiştirip bizim adamlarımız olacak o ülkelerde falan gibisinden. Ya ulan sen bir kere zaten bu Fethullahçıların elinden bu Afrika şeyini, e, okul mevzusunu devraldın değil mi? A- aynı sistemde ilerlemek istediğin için devraldın. Bazı yerlerde baskı yaptın, bazı yerlerde alamadın ama aynı yer şey sistemi devraldın. O ülkelerde işletmiyorsun, anladık. Türkiye'de okutacaksın bunları. Ya her şeyi siktir et. Yani rant olması, adamları gırla Türkiye'ye getirmen falan. Bunu geç zaten. Hani verimli bir sistem de değil bahsettiğin, senin sistemin de değil. Ulan kendi vatandaşına geldiği zaman yirmi yıldır kafa sikiyorsun karma eğitim diye. Kızlarla erkekler bir arada okumasın diye. yirmi yıldır kafa sikiyorsun. <laughs> Ama yabancı öğrencileri gayet de o şekilde karıştırıyorsun orada. Ve üstüne üstlük bir tane rektör de, e, orada okuyan öğrencilere staj adı altında, orada anla-, yine bir arkadaş anlatıyor. Staj adı, staj adı altında yabancı öğrencilere hizmet ettiriyor. İşte onların, e, odalarını mı toplatıyormuş, işte yataklarını falan mı yaptırıyormuş, staj yapıyorsunuz artık ne okuyorlarsa orada. Ve hani rektörlerin anladığım kadarıyla inanılmaz bir şeyi var. E, yabancı öğrenci koruma takıntısı var. Hatta bayağı şey diyormuş yani yabancı öğrencilere. Size bir şey diyen olursa, size bir düşmanlık eden olursa gelin beni bulun falan. Mezuniyet töreni yapmamışlar yerli öğrencilere. Yabancı öğrencilere bayağı şey yapmışlar. Kutlama falan, şölen yapmışlar. Ben bunu tabii sadece Anadolu romantizmiyle açıklayamıyorum. Sadece Anadolu romantizmi değil. Para olmadan hiçbir müdür o kadar uğraşmaz. Para almıyorsa. Otel edebiyatı veya otelcilik mevzusu zaten karıya galiba. Yanlış anlamadıysam eğer o anlatan arkadaşı. Turizm ve otelcilik öğren aynen. Turizm turizm öğrencilerine yaptırıyorlarmış. Ama yabancı yabancıların şeyini yapıyor yani. Yine Türk öğrencilerin değil. İstanbul'da evet, Türk öğrencilerin gözünü korkutuyor. Türk Türk öğrenciler zaten belli, maddi durumları belli. Geçen şey attım ya, tweet attım bir tane, çok kızan oldu. Ya hepsi şey değil, sadece maddiyattan değil bu falan gibisinden. Birçoğu maddiyattan o öğrencilerin. Yani adam doları baz, yani siz Türk lirasının ne kadar değersizleştiğini, Türk halkının birden nasıl fakirleştiğini hala idrak edemiyorsunuz galiba. Yani yabancı bir öğrenci bile Türkiye şartlarına göre zengin oluyor artık. Mevzu bu. Buraya, buraya evrildi mevzu artık.
Twitter Priv'den biraz ağır konuştum. Bugün birincisinde o kadar enerjim var yükselecek, ağır konuşacak. İkincisi hani insanları da tabii şey morallerini de bozmak istemiyorum. O yüzden buradan bu kadar ağır konuşmayacağım. Sovyetler Birliği'nin dağılması ve işte oradaki kadınların ticareti hakkında biz de tırnak içerisinde söylüyorum. Bu Natasha mevzusu falan yapıldı ya bizde yıllarca. Oralardan örnek verdim. Yani bu işlerin e, bir ulusun ani bir şekilde böyle fakirleştiği zaman e, ilk nereden vurulduğunu örnek verdim, konuştum ettim ama bugün buralara pek giresim yok. Yani olay gerçek. Olay anlatıldığı gibi. Hatta bazı şeylere göre, bazı kişilerin aktardığına göre normalden hani anlatılandan daha da sıkıntılı, kötü bir durumdaymış. Hasan Göçergi, onu da konuşmak istiyordum bugün ama dediğim gibi hiç keyfim yok. Hani pazar mı yaparız onu artık yoksa ertesi de şey mi? Ama mutlaka önümüzdeki birkaç gün içerisinde yine siyaset eksenli konuştuğum bir yayın, bu çözüm süreci mevzusunu, A K P'nin yapmaya çalıştıklarını, işte M H P ile olan kavga, yeni anayasa başkanı Zarturt, onlara da gireceğim. Zaten en son orada bırakmıştık değil mi? Bahçeli ve Erdoğan arasındaki çekişmeden bahsetmiştik. Beni artık prive alırım. Ben almıyorum. Ben privde ban da yapmıyorum, alım da yapmıyorum. Bir. İkincisi e, isim üzerinde kimseyi seçemiyorum. Çünkü hemen düşmüyor. Bayağı bazen günler sürüyor güncellenmesi. Çünkü binlerce istek var. Yani bayağı binlerce istek var. Yani yirmi bin istek falan vardır herhalde. En az. Ulan M H P yap ters köşe al bizi ipten. M H P'ye böyle bir güvencen varsa yirmi üç Nisan, yani o zaman e, Türk siyasetinden anlamıyorsun. Dedem Irak ordusunda on beş yıl görev yaptı. Körfez Savaşı'nda bizzat Basra'da savaştı. Bana hala Saddam'ı savunuyor. Belgesini izleteceğim. Kaiser eğer e, Irak ordusunda görev yapmışsa, Iraklıysa tabii ki de Saddam'ı savunur. Yani e, onlara göre Saddam kendi çıkarlarını savunuyordu. Irak'ta tabii ki de savunur. Abi ben bir özel ünide memurum, okul... Dur bakayım gözümden kaçtım. Okul yabancı öğrencilerin yüksek lisans dolandırıcılığı haberiyle gündem oldu. Burada o kadar çok yabancı öğrenci var ki parayla mezuniyet olaylarının kralı dönüyor. Evet, ismini okumayayım. Evet kardeşim. Ondan bahsettim ben de demin. Biraz hani detayları falan istedim bazı arkadaşlardan ben de. Eğer detaylar gelirse bir Foşix Talk veya bir canlı yayın bu konu hakkında yaparız. Karabük'teki akademik kadronun Fethullahçı bir geçmiş olabilir. Bilmiyorum ki Burak'cığım, hiç bakmadım. Dediğim gibi dün öğrendim. Birkaç tweet attım konu hakkında. Millet bana yazdı. Onları paylaştım. Ben de zaten yorgunum. Fazla ilgilenmedim açıkçası. Bilgi istedim insanlardan. İncelersem ona göre ben de buradan paylaşırım tabii ki de. Bizim İstanbul'da özel okulun rektörü de öyle ihvancı. Evet fiyatı. Biliyorum. Karabük Ausländer klibine dönmüş abi. Buna bir dur demeyecek miyiz? Vallahi şu anda Cengoman gündemde, anladığım kadarıyla da üniversitede yönetim toplantı falan da yapmış. Yani bir hafiften götleri alev almaya başlamış. Da bana sorarsan oradaki mevzu, orada bir rant var. Yani birçok kişi de aynı şeyi anlatıyor. Birçok üniversitede de böyleymiş. Özel üniversitede özellikle.
Ee, Cem, sevgili Erlik, Karabük özelinde gündeme gelen yabancı öğrenci meselesi nasıl çözülecek? I Q ortalaması altmış yedi olan Sahra altı Afrika'dan gelen öğrencilerle çağ atlayacağımızı iddia eden İmparatorluk otuz bir tayfayı ne yapacağız? Vallahi anladığım kadarıyla onları şey çok yaralamış. Ee, bu cinsellik mevzusu. Diğer bütün her şey onlar için problem değil ama bu cinsellik olayı koymuş onlar anladığım kadarıyla. Korkarım ki ama oradan da yanlış bir çıkarım yapacaklar. Yine mevzuyu şeye, kendi ajandalarına oturtacaklar. Yani mevzuyu kadınlar üzerine oturtup saçma sapan bir yere çekecekler gibi geliyor bana. Ya laf anlatamazsın ki onlara. <laughs> Yani onu bile millet dalga geçiyor bunlarla ya. İşte ihvancıların bacısı falan filan diye de hani tabii ben paylaşmıyorum ama gülüyorum da yani hak ediyorlar dalga geçilme işini. Demin ondan bahsettim ya işte sen yirmi yıldır karma eğitime sövüp sayıyorsun da <laughs> yani. Neyse. Dua edin Y R P keşfetmesin bunu.